Esenlikler, ben Ercan Kandemir. Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıllık tarihi boyunca en güçlü ve en büyük imparatorluklardan biri olarak tarihteki güçlü yerini almıştır. Konstantinopolis'i ele geçiren ve Bizans İmparatorluğu'nu çökerten bir imparatorluktu. Osmanlı'nın bu geniş kültürel yayılımı bugün ondan sonra topraklarında kurulan devletlerde de yaşamaya devam ediyor. Ancak Avrupa ve Afrika'da geniş yayılım gösteren bir imparatorluk olmasına rağmen neden Safevi ve Orta Asya topraklarına doğru büyümediği her zaman bir merak konusu olmuştur. Bu merakı videomuzda işleyeceğiz. Osmanlı ile alakalı ilk akla gelen sorulardan biri neden Osmanlılar Safevi Türk coğrafyasını fethetmediğidir. Bu duruma sebep olan birkaç faktör vardır. İlki, günümüz Türkiye'si ile İran arasındaki bölgenin topografyası zorlu ve coğrafyayı birbirinden ayıran bir özelliktedir. Osmanlı Türk Devleti ile Safevi Türk Devleti arasındaki topraklar dağ sıraları ve ıssız vadilerle doluydu. Osmanlı Safevi topraklarını fethetmek istese bile bu coğrafyada tatlı suya erişim asgari düzeydeydi. Osmanlı'nın ordu şehri yani başkenti olan İstanbul'dan Safevilere yapılacak yolculuk Osmanlı birliklerini tamamen tüketebilirdi. Ordu yürüyüşü başarıyla tamamlayacak kadar yeterli malzemeye sahip olsa bile varış noktalarına geldiklerinde yorulmuş olacaklardı. Safevi Türklerinin herhangi bir tacizi veya taktiği Osmanlılar üzerinde çok büyük bir baskı oluşturacaktı. Osmanlı bir şekilde hedefine ulaşmış olsa bile savaştan önce ve savaştan sonra da ordunun tahkim edilmesi, gereksinimlerinin karşılanması oldukça zorlu olacaktı. Toprakları elde tutmak güç olacağından Safevi Türklerinin kaybedilen topraklarını geri alması kolay olacaktı. Bununla birlikte Osmanlılar ve Safeviler dini anlaşmazlıklar nedeniyle sıkı düşmanlardı. Çünkü Osmanlı, Safevilerin Anadolu'da yaymak istediği Alevi propagandasına karşı Sünniliği destekliyordu. İki devlet dini inançları siyasi araç olarak kullanıyordu. Çünkü dini inançlarla halkını kontrol ediyorlardı. Günümüzde her iki Türk devletinin birlikte hareket edebileceğini düşünsek de dönemin şartları ve anlayışları maalesef bunu mümkün kılmıyordu. on altıncı yüzyılda başlayan Osmanlı ve Safevi Türkleri arasında birbirlerini alt etmeye çalıştıkları savaşlar dönem dönem yüzyıllarca sürmüştür. O halde gelin Osmanlı İmparatorluğu'nun Safevi coğrafyasını her ele geçirmek istediğinde neden fethedemediğine bir bakalım. Osmanlı ile Safeviler arasındaki ilk savaş bin beş yüz on dört yılında Çaldıran Muharebesi'nde yaşandı. Yavuz Sultan Selim bir veraset anlaşmazlığının ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolünü ele geçirmişti.
Safevi Türklerinin lideri Şah İsmail Hatayi dönemin büyük Türk imparatorluklarından biriydi. Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'in Doğu Anadolu'da Alevilik propagandasını yaymasının sonuçlarından endişe ediyordu. Şah İsmail'in bu propagandasına karşılık Yavuz Sultan Selim Safevilere karşı savaş ilan etti. İki Müslüman devlet arasında yaşanacak savaş Osmanlı birliklerinin de moralini bozuyordu. Osmanlı ordusu içerisindeki Alevi birliklerinin de bulunması buna sebep olabilir. Şah İsmail de doğuda Özbek Türkleri ile mücadele içerisindeydi. Osmanlı'nın kendileri ile savaşmaya geldiğini duyan Şah İsmail, Özbekler ile olan savaşı bitirmeye çalıştı. Safeviler Osmanlı ilerleyişini zayıflatmak için batıda yakıp yıkma politikasını yürüttüler. Daha sonra Çaldıran'a ulaştılar. Alevi Bektaşi inancına sahip Osmanlı'nın Yeniçeri Birliği bu savaştan hoşnutsuzluklarını açıkça dile getiriyorlardı. İki Türk ordusu en sonunda yirmi üç Ağustos'ta çarpıştı ve daha gelişmiş silahlar, planlama ve eğitim kabiliyeti olan Osmanlılar zafere ulaştı. Osmanlı birkaç hafta sonra bugün Güney Azerbaycan'ın da başkenti niteliğindeki Tebriz'i ele geçirdi. Tebriz, yüksek Türk kültür ve sanatının hakim olduğu güzel bir Türk şehriydi. Osmanlı'ya katıldıktan sonra Osmanlı'nın kültür, sanat ve bilim hayatına da büyük katkıları oldu. Yıldızlı Türk halıları gibi sanat eserleri Osmanlı sanatını zenginleştirdi. Osmanlı ordusunun bel kemiğini oluşturan Yeniçerilerin huzursuzluğu olmasa belki Safevi topraklarında daha fazla ilerleyebilirlerdi. Osmanlı, Mezopotamya ve Doğu Anadolu'daki toprakları ele geçirdiler. Yavuz Sultan Selim daha sonra İstanbul'a geri döndü. Ancak bin beş yüz otuz ikiden bin beş yüz elli beşe kadar Osmanlı-Safevi savaşları yaşanmaya devam etti. Safeviler Osmanlı'yı ortadan kaldırmak için Avrupa ile başta Habsburglarla ittifak kurup aynı anda Osmanlı topraklarına saldırmaya çalıştılar. Yine de Osmanlılar Safevi Irak'ına saldırıp Safevi başkentini yeniden ele geçirerek hızlı bir başarı elde etti. Habsburg Safevi İttifakı'nın sonunu getiren Osmanlılar artık Fransa'daki Habsburg rakipleriyle dostane ilişkiler kurdu ve Fransız-Osmanlı İttifakı kurdu. Bu bir Fransızın yardımıyla Doğu Anadolu ve çevresindeki İran topraklarında Osmanlı'nın daha da genişlemesine yol açtı. Savaş, Osmanlıların toprak kazanımlarının çoğunu onaylayan ancak Tebriz'i Safevilere geri veren Amasya Barış Antlaşması ile sonuçlandı. Bu savaş Osmanlı İmparatorluğu için bir zafer olsa da geçici olarak Tebriz'in fethedilmesinin dışında Safevi topraklarında ilerlemekte başarısız oldular.
Özbek Türkleri bin beş yüz yetmiş sekizde Safevileri iki cephede savaşmaya zorlayacak bir işbirliği teklifi için Osmanlılara ulaşmasının ardından Osmanlılar ile Safeviler arasında başka bir savaş daha çıktı. Sultanın tereddütlerine rağmen Özbekler harekete geçince Osmanlılar da Safevi kontrolündeki Kafkasya'ya saldırdı. Bir kez daha Tebriz'i ele geçirmeyi başardılar ve yol boyunca birçok Kafkas kasabasını da ele geçirdiler. Safeviler her iki cepheyi de korumakta zorlanıyordu. Ancak Özbekler iç siyasi meselelerini halletmek için geri çekilmek zorunda kalınca cephelerden biri kapanmış oldu ve Safeviler rahatladı. Bu durum Osmanlı yönetimindeki bazı beylerin Safevilere sığınmasına neden oldu. Ancak bunların hiçbiri Osmanlı'nın ivmesini yavaşlatmaya yetmedi ve bin beş yüz doksanda İstanbul Antlaşması ile savaşın sonuçlanmasıyla Kafkasya'daki Safevi toprakları, Anadolu, Mezopotamya ve Safevilerin batısındaki bazı topraklar Osmanlı'nın eline geçmişti. Yine de Osmanlı'nın iler-, ilerleyişinin Safevi coğrafyasının batısı ile sınırlı kaldığını hatırlatmak doğrudur. Safeviler bin altı yüz üçte topraklarını yeniden ele geçirmek amacıyla rakiplerine saldırdı. Osmanlı İmparatorluğu ise iç çatışmalar, Celal isyanları ve on üç yıl savaşları nedeniyle zayıflamıştı. Bu seferki çatışma bin altı yüz on sekize kadar devam etti ve Safeviler Kafkasya, Salmas, Urmiye, Tebriz civarındaki eski topraklarının bir kısmını ele geçirdi. bin yedi yüzlerde bir dizi savaş iki Türk ülkesi arasında yaşanmaya devam etti. Osmanlılar ile Oğuzların Avşar boyundan olan Nadir Şah'ın kurduğu Avşar Türk İmparatorluğu arasında savaşlar yaşansa da Osmanlı bu coğrafyanın içlerine doğru yayılması adına gerçek bir ilerleme sağlayamadı. Son büyük çatışma bin sekiz yüz yirmi birden bin dokuz yüz yirmi üçe kadar süren Osmanlı Kaçar Hanedanlığı arasında meydana geldi. Kaçar Türk Hanedanı Diyarbakır, Bitlis ve Erzurum'u Osmanlı'dan alsa da ordusu içerisinde çıkan kolera salgını sebebiyle barış istemek zorunda kaldı. Barış antlaşması isteyen Kaçar Türkleri yapılan antlaşmaya göre aldıkları toprakları Osmanlı'ya geri vererek eski sınırlarına geri döndü. Savaşlar çoğunlukla Doğu Anadolu ve Türkiye-İran sınırı çevresinde gerçekleşti. Bu da Osmanlıların gerçek bir fetih için İran'ın daha içlerine doğru gitmeye çalışmadığı anlamına geliyordu. Bu son çatışmanın sonucu oldukça sönük oldu ve hatta hiçbir bölgesel değişiklik yapılmadı. Üstelik bu noktada yakındaki Avrupalı güçlerle çatışmalar artıyordu ve yüzyıllarca süren Osmanlı-Safevi Türkleri arasındaki savaşlar her iki tarafa da zarar vermişti.
Bu aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun varlığının da son yüzyılıydı. Avrupa'nın hasta adamı olarak anılan Osmanlılar şimdiye kadar bu kadar büyük, özellikle de İran coğrafyasını fethi kadar yorucu olacak bir istilayı deneyecek durumda değildi. Osmanlı'nın Safevi, Avşar, Kaçar gibi Türk hanedanlarının bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar yönettiği coğrafyada fazla ilerlememesinin aslında en büyük sebeplerinden biri Batı'ya yani Avrupa'ya olan ilgisidir. Osmanlı doğuya değil Avrupa'ya ilerlemeyi genel amaç edinen, bu yöndeki aktif ticareti kontrol etmek isteyen bir devlettir.